Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ipek gibi dokusu ve harika lezzetiyle nefis bir çikolatalı sütlü tatlı tarifi hazırladım. Bu tarifin hem lezzetine hem de kıvamına sizler de bayılacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tencereye ilk olarak 2 yemek kaşığı dolusu unu alıyorum. Gördüğünüz gibi kaşık tepeleme olacak şekilde onu da göstermek istiyorum. Kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. Böylelikle tatlının topaklanmasını engellemiş oluyorum. Sonrasında 2 yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum ve nişastayı da aynı şekilde eliyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Sonrasında 3 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Tencerenin altını henüz açmadım. Tüm malzemeleri tencereye alıp güzelce karıştırdıktan sonra kısık ateşte pişirmeye başlayacağım. İlk olarak un, nişasta ve kakaoyu çırpıyorum. Sonrasında 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Ardından 1 litre süt ekliyorum. Ve son olarak 1 adet yumurta sarısı ekleyerek güzelce çırpıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Güzelce karıştırıp homojen bir karışım elde ettikten sonra tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum ve sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kısık ateşte ve sürekli karıştırarak pişirmemiz oldukça önemli. Böylelikle hem dibinin tutmasını engelliyoruz hem de topaklanmanın önüne geçiyoruz.
Tatlım yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Tatlımız piştikten sonra ocaktan alacağız. İçerisine tereyağı, bitter çikolata ve sürülebilir çikolata ekleyerek mikserle çırpacağız. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynamaya başladı. İstediğimiz kıvama ulaştık. Bu şekilde kaynadıktan sonra yaklaşık 1 dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Tatlı piştikten sonra hemen farklı bir kaseye aktarıyorum. Ve spatula ile iyice sıyırıyorum. Sonrasında içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 80 gram bitter çikolata, dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Ve 3 yemek kaşığı dolusu sürülebilir çikolata ekliyorum. Şimdi tüm malzemeleri mikserin yüksek devrinde yaklaşık 3-4 dakika boyunca çırpıyorum. Muhallebinin sıcağıyla tereyağı ve çikolata güzelce eriyor ve homojen bir karışım elde ediyoruz. Arada bir spatula yardımıyla kenarlarını iyice sıyıralım ki homojen bir karışım elde edelim. Tatlımızı hazırladıktan sonra buzdolabında en az 2 saat boyunca dinlendirmemiz gerekiyor. 2 saatin sonunda hemen süsleyip servis edebilirsiniz. Veya tatlıyı geceden hazırlayıp buzdolabına kaldırıp ertesi gün de servis edebilirsiniz. Çünkü bu tür sütlü tatlılar dinlendikçe lezzeti artıyor. Güzelce çırparak istediğim kıvama ulaştım. Oldukça akışkan güzel bir kıvamı var ama soğuduktan sonra kıvamı biraz katılaşacak ve istediğimiz kıvama böylelikle ulaşmış olacağız.
Mikserle yeteri kadar çırparak hazırladım. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı ve rengi gerçekten çok güzel oldu. Şimdi hazırladığım tatlıyı kuplara koyacağım. Vermiş olduğum ölçüden toplamda 6 adet kup tatlı elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme gerektirmeyen ve yapımı oldukça kolay bir tatlı. Üstelik tatlımız soğuduktan sonra kesinlikle kabuk tutmuyor. Tatlımı kuplara koyarak hazırladım. Oda sıcaklığında soğuduktan sonra buzdolabına kaldırarak 2 saat boyunca dinlendireceğim. Tatlımı 2 saat boyunca dinlendirdim ve artık servis için hazır. Üzerine bıçak yardımıyla çikolata rendeliyorum. Ve son olarak üzerine parça fıstık ekliyorum. Tabii ki sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle çikolatalı tatlım artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kıvamının güzelliğini görüyorsunuz. Sizlere bir de doku testi yapmak istiyorum. Ağzınıza attığınız anda eriyip giden ipek gibi dokusu ve harika lezzetiyle nefis bir tarif oldu. İnşallah sizler de bu tatlı tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz.
Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.